Hiç bilmeyenler için Fodik, film, oyun, dizi, insan ve kitap yorumları yaptığımız ortaya karışık bir seridir. Bu Fodik serisi, bakın ulan ne kadar kültürlüyüm densizliği değildir. Aksine bakın ben böyle aptalım anca bu kadar çakıyorum sanat eserlerinden gösterisidir. Bünyeme zerk edilen onca yapıta karşı suskun kalmak yerine tükettiğin kadar üret prensibine dayalı anti tembellik kampanyasıdır. Bu bölümde sayamayacağım kadar çok yapıma değineceğiz. Abone olun. Başlayalım. James Bond üçlemesini izledim. Dr. No bir başyapıt değil. 50'lerin dedektif filmlerinden özellikler taşıyor. Harika fotoğraflar vermiyor. Soluk, sönük bir film olmasına rağmen sonraki filmlerin potansiyelini belli eden sahneler de var. From Russia With Love izlediğim Bond filmleri arasında en beğendiğim. Suç filmlerinde tren sahnelerine bayılmamın da etkisi vardır. Hatta sadece suç filmlerinde değil, polisiye romanlarda da bayılırım. Asıl şaşırtan Türkiye'yi, özelde İstanbul'u gayet modern yansıtmaları. 60'lardan değil de 90'lardan bir ülke gibi resmedilmiş resmen. Goldfinger'a gelince onu takip etmekte biraz zorlandım. Sanki bir filme sıkıştırılmış 3-4 senaryo bir arada gibiydi. İzlediğim ilk Bond filmi olması yüzünden yapıya biraz yabancıydı. Bond filmleriyle alakalı genel olarak hoşuma gitmeyen bir nokta var. Karakterin tek zaafı kadın düşkünü olması. Ancak bu zaaftan zarar gören James Bond değil, kadınlar oluyor. Karakterizasyon kalitesi Turkish lira gibi düşüyor bu yüzden. Ya sipariş filmi abi bunlar. Pentagon çekin diyor, çekiyorlar. Geyiğine hiç girmek istemem. Black Hawk Down rumuzlu bu film Amerika'nın askeri propagandası değil, en azından bir raddeye kadar. O raddede Amerikan askerlerinin değerini görüyoruz. Sadece o var. Yalnızca iki önemli şey var. Görev ve yanındaki adam. Temel Amerikan askeri değeri bu. Film savaş boktan bir şeydir ile savaşın güzelliği zaten bu boktanlığında ya fikriyatı arasında gidip geliyor. Aksiyon sahnelerine diyecek lafımız tabii ki. Call of Duty serisine ilham olmuş sahneleri biz Türk sinema perverler bayat ekmek banarak izliyoruz. Gelelim oyuna. Sesli kitap dinlerken oynaması en keyifli seri Arkham dörtlemesidir herhalde. Serinin 3. üyesi olan Origins'i de nihayet bitirdim demek isterdim ama yarım bıraktım. Açıkçası Arkham City'nin üzerine pek bir şey koyamamışlar. Oyun sürekli şu zindandan çık bu zindana gir şeklinde ilerliyor. Tüm iç mekanlar birbirine benzer yapıya ve aynı boğuculuğa sahip. Hikaye açısından da ilginç bir şey yok. Ulan hiç mi iyi bir şey yok derseniz Alice Harikalar Diyarında'dan esinlenmiş bir yan görev vardı. O bayağı hoş. Bir FIFA'yı en az 6-7 yıl oynamadan sonraki oyunlara geçemiyorum. FIFA 10'dan 15'e, 15'ten 23'e geçtim. Takım kariyeri modunu sıkça oynamış olsam da Be a Pro, yani İspanyolca bilmeyenler için oyuncu kariyeri moduna henüz el sürmemiştim. Sonunda oynadım ve bazı özellikleri beni büyüledi.
Diyebilirim. Öncelikle yetenek ağacı gözlerimi doldurdu. FIFA'da artık her oyunda gördüğümüz RPG kırıntılarını görmek hayli mesut etti. Bireysel antrenman yapabilmek, gelişimi hangi yönde göstereceğimize karar verebilmek, oyunun içine diye çeken faktörlerdi. Baktım çok sarıyor, hemen çaktım uninstall'u. Sonu gelmez oyunlara bağlanmamak lazım. Steam'in dolar harekatı üzerine bir süredir Dark Souls 3 nöbetindeydim. Arzumu yatıştırmak için Metin 2 PvP serverlarından birine girip bir iki gün oyalandım. Bu süreçte şunu fark ettim. Soulsborne sevgimin temelinde Metin 2 yatıyormuş. Metin 2'den önce oynadığım oyunlar hep modern silahlar kullandığımız FPS'ler ya da TPS'ler. Oyun bize hangi ekipmanı veriyorsa onu kullanıyorduk. Metin 2'de ilk kez level atlama, beceri geliştirme, ekipman değiştirme mekanikleriyle karşılaşmıştım. Aksiyon RPG oyunlarına ilk adımımdı. Yıllar sonra Bloodborne'da farklı bölgelerde kasılmaktan tut silaha artı basmaya kadar benzer özelliklere rastlayınca kendi kendime aha Metin 3 şakası yaptım ama hiç gülmedim çünkü komik değildi. O günden bugüne oyun kültürü ve türleri hakkında bilgim biraz arttı tabii. Dark Souls 3 nöbetinde Metin 2'ye dönünce Souls oyunlarının ne kadar iyi olduğunu bir kez daha anladım. Bir kere en büyük fark dövüş mekaniklerindeydi. Metin 2'de karakterin sopa sallar gibi kılıç sallar, kılıç çoğu zaman düşmanın içinden geçer. Bazen de kısa bir süreliğine düşmanın yere düşmesine sebep olurdu. Souls oyunlarında ise her darbenin 12 Eylülcesine hissedildiği bariz. Metin 2'de günlerce, haftalarca kasılman gerekirdi. Oyundaki eşyalara ulaşmak çok zordu. Harcadığım vakti asla değmezdi. Ekonomisi de neredeyse Arjantin kadar dengesizdi neredeyse. Emeğinin çöpe gitmesi tamamen şansa bağlıydı. Kastığın artı basma eşyaları yanıyor, kül oluyordu. Souls'da ise oyun her açıdan adil. Emeğinin çöpe gitmesi tamamen senin hatandan, dikkatsizliğinden ya da aptallığından kaynaklanıyor. Belki biraz da bilgisizlikten. Şanstan ziyade beceri ve dikkat ön planda. Sonuç olarak Dark Souls'a Metin 3 diyemeyiz ama belki Metin 2'ye Dark Souls -2 diyebiliriz ya diye bir yere bağlamaya hiç gerek yok. Çok saçma olur. Meto nostalji ile ayakta duran kötü, sıkıcı, dengesiz bir oyun, fazlası değil. Kusura bakmayın, biraz boğazım ağrıyor, sesim farklı geliyor olabilir. Bu Osmanlı'ya bir like'ı çok görmeyin be. Duygu sömürüsünde yap. Gelelim diziye. Türkiye'de komedi dizisi dendi mi akıllara son 2 yıla kadar iki isim geliyordu. 1. Leyla ile Mecnun, 2. Kardeş Payı. Sonra bu isimlere Gibi ve Avrupa Yakası dahil oldu. Gibi'yi kimseler yokken izledik. Yeri geldi WhatsApp gruplarımızın adını Yılmaz Bey Banyo yaptık. İnsanlar anlam veremedi. Aynı insanlar aylar sonra <laughs> abi Feyyaz Yiğit ne kadar komik bir adam ya. Astırdır, astırdır, astırdır diye gezer oldu. İşte söz konusu kardeş payı olduğunda da ben o sonradan fanların durumunda kaldım. Ama fan mıyım?
Henüz değil. Kardeş Payı ulu gözlerimin ilk 5-6 bölümünden görebildiği kadarıyla karakter komedisi. Abartılı hal, hareket ve karakter özellikleri ön planda. Artıları hemen söze dökelim. Yüksek tempolu ve kolay izlenebilir bir dizi. Hızlı montaj dalavereleriyle uzun metraj YouTube videosu tadı veriyor ki bu benzersiz bir özellik. Kadroda yeteneksiz oyuncu yok. Her bölümün başında giren mini öyküler helali hoş. Kendine has bir dili mevcut. Eksisi ise nadiren güldürmesi. Gafil avlayan şaka yoksulluğuna ek olarak gereksiz duygusallaşma anları büyü bozucu. Yan etkileri de yok değil, yani var. Hızlandırma kısımlarının ses efekti günlük hayatınızda ani bir hareket yaptığınızda kulak adlı organlarınızda yankılanıyor. Uyarması benden. Bal arısı Balamir. Tokat Bal İmparatorluğu'nun veliahtı. Dansın ihtişamlı prensi. İlk bakışta ay ne kadar tatlı çocuk lan dedirtir. Ancak dansıyla büyülendikçe ihtişamın karanlık yüzünde bir yolculuğa çıkarsınız. Tombik yanaklarının arasında yüzünün aldığı mecburiyete boğulmuşluk, her performansında aynı kostümle sahne alması, bunun gibi ayrıntılar zihninizi gıdıklamaya başlar. Ama zihniniz gülmez. Bir noktadan sonra Balamir'in sempatikliğinden çok sanatına hayranlık beslemeye başlarsınız. Hayranlığınız hayvan gibi büyür. Ufak dans hareketleriyle onu kopyalama cüretine girersiniz. İşte o anda durmazsanız siz de bir bal arısı olur ve karanlık tarafa çekilirsiniz. Haçen kitaplara geçelim. Metastaz'ı dinledim. Kitap maklubeyi çöpe dökmek isteyenlerin durun durun içinde bizim pirinçler de var denerek engellendiğini anlatıyor. Maklubenin yerine masaya aynı tatta yeni yemekler konduğunu da somut deliller ile göz önüne seriyor. Sadece masaya oturup maklube yemeyenlerin bile kaşığı elinden alınırken hem maklubeyi hem kelle paçayı kaşıklayanlara hiçbir şey olmadığını da görüyoruz. Etsiz kuru fasulye ve pilav sevenlerin maklubeyle sofra kurulduğundan beri mücadele ettiğini ve bulaşıklar yıkanana dek mücadele edeceğini de bir kez daha hatırlıyoruz. Favori komedyenlerimizin favori komiği olan Ferhan Şensoy'un kitaplarına kulak veriyorum bu dönem. Oteller kitabını ve Rum Mehmet'i dinledim. Ferhantolojiyi hala okumaktayım. Usta yalnızca otel anılarından kitap çıkarabilecek denli üretken bir yazar. Otel kitabının adı üzerinde. Yıllara yayılan otel anılarını tiyatro hayatından parçalar da ekleyerek o bilindik biçemiyle anlatıyor. Dansöz göbeğinden zeytin yercesine keyiflendiğim birkaç söz öbeğini pay edeyim. Nokta nokta söz konusu değil. Genel bir nokta noktalık var. Mantık rövaşatası. Ve tabii ki ağlayacak bir şey yok salak İngiliz. Bunlar yek başına bir anlam ifade etmiyor ama akan metin içine ne biçim oturuyor bir duysanız. Bir yazar ile düz insanı ayıran cümle kurulumları da etki saçıcı. Örneğin biz ne deriz? Suyun ısınmasını beklerken sigara içtim. Ferhan Şensoy ne der? Su ısınması beklentisi sigarası içildi. Eylemi zincirleme tamlıyor. Ya da İngiltere'ye gitme serüvenini anlatırken verdiği mizah dersine bakalım.
Elimizde basit bir cümle var. İngiltere'den bir şey isteyip istemediklerini soruyorum. Bu cümleyi hikaye boyunca en az 10 kez kullanıyor. Her seferinde öncülü öyle bir kuruyor ki aynı cümleye her seferinde gülüyorsunuz. Eserin ruhunu yansıtan bir pasajı paslayıp sonraki kitaba geçeyim. Banyodaki bardaklardan birini kül tablosu olarak vaftiz ettim. Ona Külloş İç Güveysi ismini taktım. Bir otel odasında eşyalarla acayip arkadaşlık kurmazsa o odada 10 dakika duramaz tiplerdenimdir. Rum Mehmet'i de es geçmeyelim. Kitabı seslendiren Tarık Pabuççuoğlu'nu Tarık Ünlüoğlu ile karıştırdım. Kitabın yarısına kadar sesini bir türlü benzetemedim. Sonra bir aydınlanmayla Tarık Pabuççuoğlu'nun yüzü gözümün önüne geldi. Ülkemizin Hayat Bilgisi dizisinden tanıdığı Amirim rolüne can veren usta oyuncuydu bu. Kendisi bir dönem Ferhan Şensoy ile aynı sahneyi, aynı kulisi paylaşmıştı. Otel kitabında da geçerli olan Ferhan Şensoy ile sahne arkadaşlığı yapmış insanların onun kitaplarını seslendirmesi çok klas geliyor bana. Yazarın üslubuyla kendilerinin tiyatrodan gelen ustalığını iki küp şeker gibi karıştırıp tatlandırıyorlar dimalarımızı. Allah'ım cümleye bak, edebiyat radyasyonu be. Ferhantoloji ise ustanın oyunlarından, şiirlerinden, öykülerinden ve denemelerinden birkaç demet sunuyor. 800'ü küsürleyen sayfa sayısıyla. Henüz hakkında konuşmak için kuşluk vakti. Bitsin, detaylaşırız. Evet, Biricik Genç Feminim. Sizler ne izlediniz? Ne oynadınız? Ne okudunuz? Ne dinlediniz? Yoruma iliştirin. Yazacak bir şey bulamadıysanız bulun. Yorumlar önemli. Görüşelim.